Rize Belediyesinde maaş konusu gündemden düşmüyor. Uzun yıllar çalıştıkları halde maaşlarının asgari ücret seviyesinde olduğunu iddia eden belediye personeli zam bekliyor. Asgari ücrete yapılan zamlar maaşlarda da dalgalanmaya sebep oldu. Belediye Başkanı Rahmi Metin göreve geldiği günden bu yana zam konusunda hassas davrandığını söyledi.
altı yedi ay önceye kadar ben dört buçuk yıllık yine belediye başkanıydım. Hiç böyle bir gündem basında şurada burada duydunuz mu? yedi sekiz ay önceye kadar maaşlar düşüktü bilmem neydi. Hiç böyle bir şey yoktu.
Duymadım, evet. Duymadım.
Çünkü ben geldiğimden beri hep asgari ücretin üzerinde zam yapmaya gayret ettim. Fakat geçen sene iki bin yirmi üçün Haziran Temmuzlarından itibaren hakikaten tabii ciddi dalgalanmalar oluyor. Burada ben tabii herkes çok ihya olmuş, mutlu maaşlar alıyor anlamında bunları anlatmıyorum. Çünkü asgariye bir zam geliyor. Biz zamı Mart'ta yapmış oluyoruz sendikayla, yetişemiyoruz oraya. Sonra asgari ücrete çıkıyoruz e, arkadaşlarımız zamları. Biz üzerine işte bir zam daha yetiştiriyoruz. Sonra Ocak'ta bir daha asgariye zam geliyor. Bu son yedi sekiz aydır yaşadığımız bir tramvaydı. Ve burada ben Türkiye'de Trabzon, Giresun, Artvin bütün belediyeleri takip ediyorum. İl belediyelerini, benim ölçeğimdeki belediyeler takibimde. Ve zaman zaman biz aşağıya düştük, zaman zaman yukarıya çıktık. Şimdi arkadaşlarımız tabii bu bizim oradaki tüm altı yüzün üzerine Ribelsan çalışanımız var. Ha, bu arada Riberkent çalışanları olanlar, yani benim dönemimde özellikle alınanlar asgari ücretle çalışıyor. Onlar o şekilde girmişler. Riberkent şirketine ait. Ama onlar da zaman içerisinde, ben kendilerine de duyuruyorum zaten, zaman içerisinde kademe kademe Ribelsan'la denk gelecekler. Ama bu bir yılda, iki yılda bir anda olacak iş değil. Zaman içerisinde olacak.
Rize Belediyesi'nde sendikalı olarak çalışan işçiler Yüksek Hakem Kurulu'na gitmişlerdi. Ancak sendikanın beklediği ve işçilere vaat edilen bir karar çıkmadı. Süreci anlatan Başkan Rahmi Metin söz verdiği gibi Ekim ayında işçilere seyyanen zam yaptı.
Ribelsan işçilerimizle aslında konuşuyorum. Daha çok maaş meselesi onlarla gündeme geldi. Sendika tabii ki haliyle yüksek hakeme gitmişlerdi. Daha yüksek bir rakam bekliyorlardı. Daha sonra olmayınca ben Ekim aylarında da bir seyyanen zam yaptım. Çünkü ben söz vermiştim. Ben dediğim zaman yine sizi ulaştıracağım, aşağıda verilse dahi ulaştırdık. Sonra Ocak ayına geldik. Ciddi bir asgari ücret rakamı geldi. E, asgari ücret rakamı oraya gelince ben hemen arkadaşlarımızı topladık. Bu Şubat'ın on beşinde bu maaşı alacaklar tabii. Ocağın birinden geçerli olmak üzere üç milyonda seyyanen bir zam yaptık.
Belediye Başkanı Rahmi Metin yapılan seyyanen zamlar, ikramiyeler ve desteklemelerle birlikte personellerin alacak oldukları yeni miktarı da açıkladı.
Ee, arkadaşlarımız bir de ikramiye alıyorlar. Ama ikramiyeler üç ayda bir istiyorlar bir kısmı ama ben sendikaya konuştum, onu da üç ayda istemiyorum. Her ay vermek istiyorum onu ben. Tüm o ikramiyeler toplandığı zaman Şubat on beşte yeni zamlarla beraber, daha zam olmamış. Benim seyyanen zammımla beraber e, bekar en düşükteki arkadaşlarımız yaklaşık yirmi dört bin beş yüz yirmi dört bin altı yüzden başlayacak, işte yirmi altı yirmi yediye kadar gidecek. Ama Mart'ın on beşinde de zaten yüksek hakemin söylediği yüzde yirmi zam gelecek. Bak ben o zammın önünde seyyanen zam yaptım. Yoksa onu beklerdim. O zamla beraber de en düşük yirmi dokuz ile otuz iki otuz üç lira gelecek. Yani otuz liranın altında bir nevi kalmayacak. Belediyecilik sadece altyapı, üst yapı az önce konuştuğumuz işleri yapmak değil. Belediyecilik aynı zamanda bir ekonomiyi yönetmektir.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay t v haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.